Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Göreve geldiğimiz otuz bir Mart'tan beri sizlerle zaman zaman e, fırsat buldukça, ihtiyaç duydukça bir araya geliyoruz. Ama genel olarak yaptığımız çalışmalarda e, belki bizim eksikliğimiz, belki gerek duymadığımızdandır. Pek basına yansımak istemiyoruz. Biz icraatlarımızla anılmak istiyoruz. Bugüne kadar sanırım üç kez basın açıklaması yapmak zorunda kaldım. Bunlar da zorunluluktan oldu. Bugün bizim aleyhimize algı yaratmak adına toplumu bize karşı e, algıyla karşıtlaştırmak adına bir haber üzerine bu basın açıklamasını yapıyoruz. E, biz on beş yıl önceden de beni bilir Iğdırlı halkımız. Üç konuya çok hassastık. Bunların biri spor, biri eğitim, biri de sağlıktı. Hatta o dönem şöyle bir cümle de kullanmıştım. Yeri geldiğinde bu üç kurum adına gerekirse rutinin dışına bile çıkabiliriz. Şimdi bugün özellikle Iğdır Spor adına, Alagöz Holding adına bir açıklama e, basına düştü. Güya bizim Iğdır Spor tesislerini yıkma kararı aldığımız söyleniyor. Başta belirteyim, bizim öyle bir kararımız yok. Ee, halkın o çevrede eğer spor kulübüyle, sahibiyle ilgili bir durumu varsa bunun çözüm yolu da hukuktur. Bizim böyle bir kararımız yok. Neden böyle bir haber? Neden şimdi? Bildiğiniz üzere başından beri algı ile hep toplum yanlış yönde yönlendirilmek istendi. Karşıtlaştırılmak istendi. Bu mevcut iktidarın ve onun taraftarlarının, temsilcilerinin ötekileştirici, kutuplaştırıcı politikanın bir parçası. Fakat şimdiki durum biraz daha farklı. Bu sefer sporu alet ederek bizim toplumla karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Onlara önerim şudur: sporu biraz daha tabana yayarak, halkçılaştırarak, ekonomik güç, parasal güç durumundan çıkararak toplumsallaştırmalılar diye öneriyorum. Çünkü bizim toplumcu belediyecilik anlayışında hedeflenen toplumun ahlaki ve politik bir düzeye erişmesi, bunun da yolu iki temel dinamikten geçer. Biri kadındır, biri de gençliktir.
Çok acıdır. Iğdır'da kahvelere baktığınızda dumandan giremiyorsunuz. Spor kulübünde de baktığınızda altyapısı yok derecede zayıf, genelde dışarıdan getirilen futbolcularla bu iş götürülmeye çalışılıyor ve bunun adına da Iğdır adına spor deniyor. Buna saygılıyız, bu bir bakış açısıdır. Bu açıklama gereğini e, halkımıza karşı olan saygımızdan açmak zorunda kaldık. Makam mevki geçici, baki olansa dürüst, ahlaka e, dönük yaklaşımlarıyla bilinen e, toplumsal düşüncedir. Ahlaki insani duruştur. Biz bugüne kadar nefsimize karşı e, hep zafer kazandık, nefsimize yenilmedik. Yine hiçbir engel tanımadan her tür algıya rağmen bu çalışmamızı halkımıza verdiğimiz söz çerçevesinde ama halkın denetimine açık olmak koşuluyla sürdüreceğiz. Bunda kimsenin kuşkusu olmasın. Teşekkür ederim katkılarınız için.